Baktığımız zaman işte İmam Ali sahabe içerisinde doruk noktada emsali olmayan ulul azim bir şahıstır ve Peygamber Aleyhisselam Efendimizin devri saadetlerinde kendine taraf bulmuş insandır. Bunlar da Selman-ı Farisi, Ebu Zer Gıffari, Miktat bin Esved, Ammar bin Yasir, Halid bin Said bin As, Bureyde bin Eslem, Ubeyd bin Kâb, Huzey bin Sabit, Ebu Hüseyme bin Tayhan, Sehl bin Huneyf, Osman bin Huneyf, Ebu Eyyub el Ensari. Eyüp'te olan Allah şefaatlarına Cabir bin Abdullah bin el Ensari, Huzeyfetül Yaman, Sa'd bin Ubade, Kays bin Sa'd, Abdullah bin Abbas, Zeyd bin Erkam. Bunlar Peygamber Aleyhisselam Efendimiz döneminde İmam Ali'nin yanında olmuş Şiilerdir. Yani Ali'nin şiaları denir bunlara. Resulullah bunlarla iftihar ediyor. Biliyor muydunuz bunları?
Sizden duyduk hocam.
Duyun işte. Cenab-ı Peygamber Efendimiz bunlarla iftihar ediyor. Bunu derken biz hiçbir sahabenin efendim rütbesine, mevkiine bir tahlil, tenkit getirmiyoruz. Diyoruz ki burada kitaplar var ama şu kitap hepsinden daha kıymetli. Nereden biliyorsun? Delillerden. İşte biz bu kitabın en güzelini söylüyoruz.
Kur'an böyle diyor.
Bilmem anlatabiliyorum. Allah şefaatlerinden ayırmasın. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'i birlik ve beraberlik içinde Haçlı'nın safında olup o şudur diye onun üzerine gidenleri ıslah edip ayıktırsın. Birliğimize, beraberliğimize bereket ve ihsan lütuflarında bulunsun.